Türkiye depreme hazır mı sizce?
Bence değil.
Depreme hazır değiliz.
Yani cevap hayır tabii.
Deprem, Türkiye depremde zaten, bakar mısınız? Depremin alasını yaşıyoruz.
Bir gün olup gelecek herhalde başımıza. Olacak diyorlar ama ne zaman olacağı belli değil.
Gideceğimiz yeri bile bilmiyoruz.
Vallahi her an hazırlıklı olmamız lazım diyorum yani ben. Her an.
Gündemin sesinden merhabalar değerli izleyenler. Yaşadığımız coğrafyanın dört bir yanı fay hatlarıyla çevrilmiş durumda. Geçtiğimiz yıllarda altı Şubat'ta Maraş merkezli yaşanan depremin yıkıntıları hala sürerken yaralar da hala daha sarılmaya çalışılıyor. Bunun yanı sıra geçtiğimiz haftalarda Balıkesir'de gerçekleşen depremin ardından yeniden aynı soru gündeme geldi. Türkiye depreme hazır mı? Yeterince önlem alınıyor mu? Biz de bugün Üsküdar'da bu soruyu kadınlara sorduk ve aldığımız yanıtları ekranlarınıza taşıyoruz. Türkiye depreme hazır mı?
Depreme hazır değiliz maalesef. Çünkü ne yapılar, ne doğru dürüst e, toplanma alanları hiçbir yerde mevcut değil. Olanları da zaten işgal edilmiş durumda. İnsanlar oraya toplanamıyor, giremiyor, giriş çıkışı yok. Hadi yürüyerek girdin, e, arabayla bile giremiyoruz. Maalesef, maalesef Türkiye hazır değil. Tamam, biraz yapılaşma başladı, kentsel dönüşümler. Ama onlar da yeterli değil. Zaten kentsel dönüşüm de müteahhitleri zengin etme dönüşümü diyorum ben ona. Onun dışında da başka bir şey yok. Yani kesinlikle İstanbul'da bir deprem olsa Urfa'dan ya da Erzurum'daki o Urfa'daki Gaziantep'teki depremden çok daha daha büyük yaralar olacak.
altı Şubat'tan değil mi?
Hazır değiliz. Evet, maalesef.
Peki bunun için daha fazla neler yapılabilir? Çünkü de bahsettiğiniz gibi binaların aslında yeniden yapılımı söz konusu fakat her yerde bu yok. Aynı zamanda sadece birilerini zengin etmek üzerine, yani rant odaklı ilerliyor gibi.
Tabii tabii çok rant odaklı çünkü e, hem evleri eski, metrekareleri küçülüyor, para veremiyorlar. Yarısı sizden yarısı bizden kampanyası gene ödemek zorundalar. Kentsel dönüşümde devlet destekli, yani toplu konut ve e, büyük e, inşaat sahiplerinin dışında küçük bütün müteahhitler geliyor senin ortağına, yani arsana ortak oluyor. Yarısı yani kat karşılığı diye alıyor ama kat karşılığı verdiği ev bir artı birden daha küçük. Yani artık Türkiye'de bir artı sıfıra geri dönülüyor ama O bir artı sıfır da sağlıklı bir şey değil. Yani mutfağı kapalı değil, bilmem nesi değil. Yani insanların yaşam alanları daraldığı gibi toplanma alanlarımız bile yok depremde ki. Yani bir tane ev yapılıyor, otoparkı zorunlu tutuluyor ama zorunlu bir deprem alanımız maalesef yok. Parklar bile işgal edilmiş durumda.
Bir haritalandırma yapılmıştı. Çoğunda A V M var veya başka yapılar var, toplanma alanları.
Evet, maalesef. Kesinlikle ya onun yerine el konuluyor güzel, en güzel rant alanları diye ya da cami ya da hastane yerine e, yani camilere ya da imarethanelere ya da yardım derneği adı altında toplanma yerleri de işgal edilmiş durumda. Maalesef Türkiye'de gerçekten yana, ya, kanayan yaramız bu. Her zaman için insan öncelikli değil, tam tersine cebimizi, rantımızı ve geleceğimizi çocuklarımızın, gençlerimizin, torunlarının gelecekleri de ipotek altına alınmış. Sadece parası olanlara yaşam alanları sunuluyor. Bu da bir sürü müteahhitler, bir bakın gidin bir sorun. Ee, yeni binalar yapıyorlar. İnsanlara, zenginlere hitap ediyor. Ya, diyor ki yarısı peşin, bir yirmi dört ay. yirmi dört ay nasıl ödesin o emekli ya? Diyorum ki siz herhalde çok yani patronlara hitap eden bir e, iş yapıyorsunuz. Halka hitap etmeyen hiçbir şey yok. Onu da devlet kanalıyla, toplu konutlarla yapmaya çalışıyorlar ama orada da çok büyük rantlar e, söz konusu. Hep e, adam kayırmacılık, sencilik, bencilik, oculuk. Ya Türkiye'de hakla, adaletle, e, düzenle e, halkı düşünen kimse yok. Herkes kendini düşünüyor. Teşekkür ediyorum.
Tabii ki değil. Yani olduğu zaman aklımıza geliyor, depremi hissettiğimiz zaman. Daha sonra geçtiğinde yine unutuluyor. Yani burada en önemli şey belediyelere düşen işler. Ee, inşaatlar yapılırken verdikleri imzalar oturulabilir, kullanılabilir. Oradan başlıyor. Orası düzelirse her şey yoluna girer.
Tabii. altı Şubat'ta çok büyük bir yıkım yaşanmıştı. Geçtiğimiz günlerde yine Balıkesir'de bir deprem meydana geldi. Ve bahsettiğiniz gibi aslında sadece olduğunda bunu konuşuyoruz. Ve ne gibi eksiklikler olduğu da birbiri ardına sıralanıyor. Sizce e, bu bahsettiğiniz belediyelere önemli roller düşüyor. Bunun dışında neler yapılmalı?
Yani benim için belediye bu işi yaparsa zaten gerisi düzelir. Belediye belediye, başka hiçbir şey değil. O imzayı vermeden önce, imzayı atmadan önce ne kadar dayanıklı, kontroller nasıl yapılıyor inşaatta. Sadece belediyeye düşüyor işler. Yoksa gerisi e, yıkım falan olmaz.
Belediye diyorum, başka bir şey demiyorum.
Hiç hazırlıklı olabilir mi? Ne yapılıyor ki? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Bizim kaderimizde ölüm hak. Öyle bir laf var ya maalesef.
Fıtrat.
Fıtrat aynen öyle. Onun için ben hiç inanmıyorum. Öyle bir şey yok. Gidenler gidiyor, kalanlar sağlar bizimdir diye onunla gidiyorlar. Ben öyle düşünüyorum.
altı Şubat depreminden sonra belediyeler tek tek evleri kontrol edeceklerini, bir sağlamlaştırma çalışması yapacaklarını söylemişlerdi. E, siz böyle bir şey gözlemlediniz mi? Sizin yaşadığınız evde böyle bir şey yapıldı mı?
Maalesef. Biz yani biz bile karot aldırdık, özel aldırdık. Özeli bile gidip belediyeye bildirmedik. Niye? Çünkü müteahhit yok. Biz de birbirimize girdik. Yani onun için çıktığın an müteahhitin olacak ki gidip karot aldığında bir eyleme geçesin. Maalesef Türkiye'de öyle bir şey yok. Bir de binanın içindekiler hep beraber ölürüz diyorlar. Öyle rahat insanlar da var. Maalesef Türkiye'nin ne diyeyim eğitim seviyesi mi diyeyim, bilinç seviyesi maalesef bir değil. Herkesin farklı. Bir şey diyemiyorsun. Onun için toplum çoğunluk neyse onun dediği oluyor.
Yetkili kurumlar ne yapmalı peki sizce? Çünkü çok fazla ölüm yaşandı altı Şubat'ta. Geçtiğimiz hafta Balıkesir'de yine aslında o yükseklikte çökmemesi gereken binalar çöktü.
Hayatım Japonya'ya gidiyorsun, yedi şiddetine sallanıyor şakır şakır. Niye bir şey olmuyor? Her şey var orada. Ahlak var, disiplin var, mimari var, ehlilik var. Bizde ne var? Hiçbir şey yok. Onun için ne bekliyorsun? Yani bir buradan diyorum ya, diyorlar ki ben öyle düşünüyorum. Bu da benim kendi düşüncem. Giden gitsin, kalanlarla yeniden yapılandıralım. Benim kafam buna basıyor. Bunu düşünüyorlar bence. Çünkü o da bir rant. O da bir yani değil mi? Maalesef inşaattan Türkiye para kazanıyor. Yani onun için hiç garantimiz yok. Herkes yürek yemiş. Ha, rahat. Vallahi bir ben içlerinde şey korkan, her gece duayla yatıp duayla kalkıyorsun. Yapacak bir şey yok. Allah'a bırakıyorsun. Yapacak bir şey yok. Hatta her şeyimizi Allah'a bırakmadık mı?
Tabii ki hazır. Tabii ya. E, deprem öldürmez. E, binalar bizi öldürüyor. Ama herkes e, fırıldak olmuş. Belediyeler, çalışanlar, e, ondan sonra e, büyüklerimiz, yani hepimiz, herkes bir şey el atsa böyle olmaz, tamam mı? Ama nedir? Herkes yolmaya, avanta. Sana şimdi burayı tarlayı imar çıkartıyor. E, zeminini araştırmıyor. Para gelsin ne, ne olursa olsun kardeşim. Bu yani. Herkes işini yaparsa bu, bu ülke gider yani, uçar yani. Ama herkes fırıldak peşinde. Haydi Allah diyor. Öyle. Ama sen burada niçin uğraşıyorsun? Niçin burada dolanıyorsun? Niçin? İşini yapmayı istiyorsun. Ama işini adaletli yaparsan her zaman kazanırsın. Dürüst davranırsan, herkese adaletli davranırsan, büyüğü küçüğü, yani adalet de yok Türkiye'de. Yok. Kadınlarımız, kızlarımız, çoluk çocuğumuz ölüyor. Afetler, depremler, yangınlar. Bu yangınlar neden oluyor zannediyorsunuz? Belediyeler doğru dürüst iş yapmıyor. Başımız iş yapmıyor. Herkes almış başını gidiyor. Açız diyor. Herkes kendine çeki düzen verecek. Başımızdaki de sonundaki de.
Herkes işini doğru yaparsa ülke gider.
Çünkü yapılardan dolayı hep eski yapı. Ee, maalesef belediyelerde bu konuda biraz duyarlı değiller. Duyarlı gibi gözüküyor ama değiller bence. Mesela geçen en son sallandığımızda e, ben çok eski bir binada oturuyorum mesela. Avizler şangır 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 şangır. Yani kaşla göz arasında insanlar yok olabilirler. Allah bizi büyük depremlerden korusun bence.
Sizin eviniz de güvenli değil yani.
E, tabii ki de değil. kırk beş yıllık bir bina. Ama işte müteahhitlerle anlaşamadıkları için e, mal sahipleri metrekareden dolayı vermek istemiyorlar. Ama canını değil önce malını düşünüyor oldu insanlar artık bu devirde. Yani.
Ve sadece deprem olunca hatırlanıyor sanki.
Aynen, sadece deprem olunca bir de işte yani kendinde olmayınca başka bir ilde olunca daha rahat izliyorsun ama kendi başına gelince bu kadar e, duyarlı olmuyor insanlar.
Bir de toplanma alanı olarak geçen pek yok, pek çok yerde şu anda A V M'ler var veya başka yapılar var. Yani bir olası bir deprem durumunda insanların toplanacağı çok bir alan da yok. Sizin yaşadığınız bölgede böyle mi mesela?
Yani benim yaşadığım bölgede toplanma alanı var gibi. Çünkü geniş alanlarda ve o kadar dip dibe binalar değil. Ee, daha güvenli. En azından sahile yakınsın, koşabiliyorsun, parka yakınsın, gidebilirsin. Ama tabii o anda onu düşünemiyorsun mesela. E benim oğlum mesela depremde yapılacak şeylerin hepsini yazdı, dolaba koydu. Geçen deprem oldu, hiç aklıma gelmedi oraya bakmak mesela.
Panik anında.
Evet, o panik anında. Ama işte dediğim gibi insanlar birazcık daha kendi kendine e, daha duyarlı olup oturduğu binayı da kendisi belediyeden gidip kontrol ettirse bence daha iyi olur diye düşünüyorum yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi günler size de.
Kolay gelsin.
Sizce Türkiye depreme hazır mı?
Hazır gibi değiliz.
Ne yapılması lazım hazır olmak
Allah baştakiler düşünüp yapsınlar bizleri korumak için. Allah'a emanet olun.
için? De.
Maalesef ki değil. Çünkü korku var, endişe var. Ancak, eee, hiçbir tedbir yok.
Neler yapılmalı? Yani altı Şubat'ta çok büyük bir yıkım yaşadık. Bundan sonrasında e, geçtiğimiz günlerde Balıkesir'de bir deprem oldu. Sadece deprem olduğunda neler yapılabilir, neler eksik diye konuşuluyor. Fakat sonra aynı kayıplarla yola devam.
Eee, bunları daha çok bilinçlendirmeliyiz kendi kendimize öncelikle. Eee, hazırlıklı olmalıyız. Eee, devlet tarafından biraz İstanbul'u boşaltabiliriz mesela. Başka şehirlere şirketler kurulup İstanbul'u Anadolu'ya iş alanları, eee, fabrikalar kullanabilir. Üniversiteleri biraz daha, eee, ilerletebiliriz. Başka, yani İstanbul'dan başka yere taşıyabiliriz. Emm, Daha sonrasında tedbirli daha fazla olabiliriz. Yapılar, kendi kurduğumuz malzemeler duvara sabitlenebilir. Hani birçok yerde bakıyorsunuz mobilyalar öyle duruyor. Sallantılı. Yani her sallantıda, eee, tencere kapak, eee, düşüyor hâliyle. Üstümüze yıkılıyor evin içerisinde bile. Bu şekilde.
Peki sizin yaşadığınız bina sağlam mı? Bu konuda bir bilginiz var mı?
Eee, şöyle ki bizim yaşadığımız bina sağlam, çok şükür öyle gözüküyor. B grubundayız. Eee, ancak bir deprem esnasında biz de gel git oluyoruz. Ve bizim dolaplarımız duvara monteli ancak kapaklar açılıp kapanıyor mesela. Eee, tamam, onu her seferinde kilitleyebiliriz. Eee, bizde de o tedbirsizlik var mesela ama en azından düşerse bir kapak düşer. En kötü ihtimaliyle bütün dolap düşeceğine.
Peki toplanma alanları yeterli mi? Hani, e, bunlarla ilgili bir harita da hazırlanmıştı İ B B tarafından. Çoğunda şöyle bir gerçeklik gördük. A V M ve başka yapılar yapılmış. Yani boş olması gereken <laughs> alanlara.
Eee, İstanbul'dan bahsedebilirim. Çok fazla yetersiz. Eee, park alanları doluyor taşıyor, sokaklar dar. Hele ki Avrupa tarafında. Eee, binalar yıkılsa zaten, ııı, sokağa kaçtığın an, eee, bina senin üstüne yıkılacak veya izdiham olacak insanlar kendi kendine. Yani deprem vurmadan insanlar birbirini eziyor zaten. Eee, yet çok yetersiz.
Türkiye depreme hazır mı?
Ay bak şimdi bu halde soruyorsun. Depreme hazır değil tabii. Kim diyecek? Yani cevap hayır tabii. Başka?
Neler yapılması lazım ki depreme hazırlıklı olunabilsin, can kaybı azalabilsin?
Öncelikle baştakini yollamamız lazım. Bir. Ondan sonra Ekrem İmamoğlu'nu geçireceğiz. Ondan sonra düzenli olarak eee, bu şeye eee, kontrol edilsin. Zaten kendisi başlamıştı. Eee, çoğunlukla da yap, yapıyordu ama maalesef içeride şu anda yarın şeye geleceğiz inşallah yirmi otuza. İyi günler.
İyi günler.
Hayır, hazır değil.
Neler yapılmalı ki can kaybı önlenebilsin?
Biraz geç kalınmadı mı? Yıllar öncesi uyardı ama hâlâ aynı şekilde devam ediyor.
Allah yardımcımız olsun. Yapacak bir şey yok. Bir gün olup gelecek herhalde başımıza. Olacak diyorlar ama ne zaman olacağı belli değil.
Uzmanlar da bu konuda farklı görüş bildiriyor aslında. Biri diyor yüz yıl daha olmaz, biri diyor her an olabilir.
Allah bilir artık orasını. Hayırlısı olsun.
Vallahi her an hazırlıklı olmamız lazım diyorum yani ben. Her an. Ama yani hiçbir şey için geç değil yine de. Değil mi? Şu anda bile her şey değişebilir. Yapılar, her şey yani önemli olan. Evet.
altı Şubat depreminden sonra aslında çok büyük bir kayıp yaşadık malumunuz. Bu İstanbul'da da her an deprem beklendiği için yeni bir dönüşüm projesi başlatılmıştı. Örneğin siz yaşadığınız evin güvenli olup olmadığını biliyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum. Bilemiyorum yani. Çoğunluk da işte bu durumda, onu diyorum. Yani deprem yönetmeliği çıktı ama kim, hangi kim uyuyor? Uyan var mı ona? Maalesef kimse uymuyor. Yani oturduğumuz evde bile her an yani akşamları yatağa böyle korkuyla giriyoruz. Ne olacak, bir şey mi olacak diye. Hiç emin değiliz yani. Hiçbir şeyden emin değiliz Türkiye'de. <laughs>
Gideceğimiz yeri bile bilmiyoruz.
Toplanma alanlarının birçoğu A V M veya farklı yapılar olmuş. Bir harita çıkarıldı. Çoğu boş alan artık boş değil.
Hiçbir bilgim yok. Hiçbir şeyden haberim.
Türkiye depreme hazır mı?
Hayır. Eee, duyarlılık yok. İnsan hayatına değer veren. Evet.
Binaların çürük olup olmadığı çoğu zaman bilinmiyor. Örneğin siz yaşadığınız yerin sağlamlığını biliyor musunuz?
Biz zaten dönüşüm kararı almıştık. Eee, ama nerede yakalanacağımız belli değil. Eee, toptan böyle bir anlayışa girilmesi lazım. Eee, aynı e, hatta daha şiddetli depremde başka ülkelerde bir kişi bile ölmüyorken bizde neden bu kadar can kaybı oluyor, değil mi? Yani insan hayatı öncelikli. Eee, önlemler gerekir ama e, toplum olarak bizlerin de bunu talep etmesi gerekiyor. Mesele burada. <laughs> Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Türkiye depreme hazır mı?
Çok. Çok uzun zaman ister.
Neler yapılmalı?
Çok şey. Çok şey. Yani o kadar çok şey yapılmalı ki hangi birini anlatayım size?
Sizin yaşadığınız yer güvenli mi mesela? Bu konuda bilginiz var mı?
Çok emin değilim. Yani diğer yerlere göre biraz daha şey ama çok da emin değilim.
Çoğu kişi bunu söylüyor. Bir bilinmez var.
Aynen öyle. Tabii ki, tabii ki. Yani hepimiz Allah'a emanetiz.
Sizce Türkiye depreme hazır mı?
Deprem, Türkiye depremde zaten, bakar mısınız? Depremin alasını yaşıyoruz. Başka gerek var mı?
Türkiye depreme hazır mı sizce?
Türkiye depreme hazır mı?
Hiç de hazır değil.
Neler yapılması lazım peki sizce?
Çok şey yapılması hiçbir zaman yapılmadı ki zaten. Hep söyleniyor, o anda bitiyor zaten.
Deprem vergileri de alınıyor yıllardır. altı Şubat'ta da insanlar sormuştu bu vergiler nereye kullanıldı diye.
Yani vergiler, top, bütün o paralar toplandı. Nereye gitti? Deprem oldu. Hatay'ın o kadar bir sürü para toplandı ama hiçbir şey yok. Teşekkür ediyorum.
Değil. Hazır değiliz.
Neden?
Nedenini biliyorsunuz. Yerel yönetimler olsun, hükümet olsun, kesinlikle buna gerçek bir çözüm getirmiyorlar. Hele görüyorsunuz şimdi siyaset artık, eee, çok kötü bir şey söyleyeceğim ama, eee, <laughs> öyle deyip geçelim. Kendilerini düşünüyorlar, kendi itibarlarını düşünüyorlar. Görüyorsunuz artık bir, eee, panayır başladı. Eee, diploma şeyi baş, furyası başladı. Ve insanlar var ya, sevgi kalmadı, saygı yok ya. Böyle bir şey ben ilk defa bu yaşıma kadar o kadar çok hükümetler gördüm. İlk defa böyle görüyorum. İlk defa bu kadar tutarsız, bir dedikleri birini tutmayan, emeklileri paramparça eden ama vergilerimi helal etmiyorum.
Deprem vergilerinin de nereye harcandığı belli değil zira.
Tabii ki. Vaha kızım şimdi her gün deprem. Ya diyorum ki bunlar niçin ellerini cebimizden çekmiyorlar? Yani ellerinden gelse diyorlar ki o maaşı verip biz harcayalım. Ama kendilerine gelince deprem sonda sonda. Önce karnımızı doyurmamız lazım. Bir insanın yaşayabilmesi için önce bir evinin olması lazım. Üstünün örtülmesi lazım. Deprem çadırda da yaşarız. Ama bu yani olamaz. Güzel ülkeme çok üzülüyorum. Gerçekten yıllarca çalıştım. Yani, yani benim maaşım onlarınki kadar olmayabilir ama bu insanlar yani on altı bin lirayla on dört bin lirayla nasıl geçinsin ya? Bunu vicdan var mı bunlarda? Olamaz. Merhamet var mı? Olamaz. Akıl var mı? Hiç yok. Akıl olsa böyle olmazlar. Ülkesini seven insanlar, halkını seven insanlar gece başlarını yastıklarına rahat koymalılar. Maalesef ben, ben, ben diyorlar. Ama zehir zıkkım olsun, bunu da söyleyeyim. Ama lütfen yayınlayın. Tamam.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ediyorum. Hadi kolay.
Türkiye depreme hazır mı? Yıllardır alınan deprem vergileri gerekli yerlere harcandı mı, harcanıyor mu? İşte bu soruların yanıtını sokaktaki kadınlara sorduk ve aldığımız yanıtları ekranlarınıza taşıdık. Haftaya yeni bir gündemle yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.